Herkese merhaba, ben Akıllı Ticaret ekibinden Nazire. Bugün sizlerle birlikte Big Data üzerine konuşacağız. Teknolojinin hayatımızdaki etkisine paralel olarak bilgi topluluğunun etkisini hayatımızın her alanında görmek mümkündür. Akıllı telefon, bilgisayar veya tablet gibi teknolojik cihazlar birçok alanda işimizi kolaylaştırmaktadır. Teknolojik cihazların ve kullanıcı sayısının hızlı bir şekilde artması süreç içerisinde oldukça büyük bir veri havuzunun oluşmasını da beraberinde getirmiştir. İnternet kullanıcıları bazen banka işlemlerini teknolojinin yardımıyla kısa sürede halledebilirken bazen de arkadaşlarıyla sosyalleşmek için sosyal medyayı kullanabilmektedirler. Kullanıcıların yaptığı bu eylemlerin bütünü veri niteliği taşımaktadır. Big Data'yı 3V terimleriyle tanımlayacak olursak, birincisi hacim anlamına gelen volüm, sosyal medya, istatistikler gibi veri akışının olduğu tüm kaynakları işleyerek anlamlandırmaktadır. Verilerden yararlı bir sonuç elde etmek için Big Data'nın yani büyük verinin hacmi oldukça önemlidir. İkincisi de hız anlamına gelen velocity. Big Data'nın işlenmesi için gerekli olan süre hız anlamını taşımaktadır. Üçüncüsü de çeşitlilik anlamına gelen variety'dir. Big Data sayısal, ses, video, PDF, fotoğraf, finansal işlemler gibi birçok veri çeşidine sahiptir. Big Data genel olarak 3 kategoriye ayrılmaktadır. Bunlar da yapılandırılmış veriler, yapılandırılmamış veriler ve yarı yapılandırılmış veriler şeklindedir. Hızlıca bunların ne anlama geldiğine gelin birlikte bakalım. Yapılandırılmış veriler sabit bir şema üzerinden ve genel olarak tablo şeklinde oluşturulmuş verileri kapsamaktadır. Şema üzerinden belirli kısıtlamalar oluşturularak tutarlı ve hesaplanabilir veriler ortaya çıkartılabilmektedir. Örneğin veri tabanında bulunan şirket çalışanları hakkında iş pozisyonu veya maaşlar gibi detay verilerin organize bir şekilde bulunması yapılandırılmış veri tipine örnektir. Kısaca yapılandırılmış veri, organize edilmiş ve belirli bir yapıya sahip geleneksel veri tipini ifade eder ve işlevsel veri tabanında tanımlanmış bir biçimde de bulunmaktadır. Yapılandırılmamış veriye geldiğimizde de bilinmeyen bir forma veya yapıya sahip veri türüdür ve hacmi oldukça büyüktür. Bu büyük hacmi olan verilerden değer elde etmek çok da kolay değildir. E-postalar, bloglar, videolar yapılandırılmamış veri tipine örnektir. Ancak işlenmesi zor olduğu için ham biçimde bulunurlar. Yarı yapılandırılmış veriler ise yapısal ve yapısal olmayan verilerin özelliklerini bir arada bulunduran veri türüdür. Yani veri işlenebilir şekilde bulunuyorsa fakat yapılandırılmamışsa yarı yapılandırılmış veri türüne girmektedir. E-ticarette Big Data kullanımının birçok avantajı vardır. Bunlardan en belirginlerine kısaca değinelim istiyorum. İlk olarak dinamik ve değişken fiyat politikasına daha hızlı adapte olmanızı sağlamasıdır. Geleneksel ticaret anlayışında fiyat politikası genellikle kısıtlı bir bilgiyle veya genel fiyat belirlenerek oluşturulurdu. Günümüzde ise internet sayesinde aynı ürünü satan yüzlerce satıcının belirledikleri fiyata kısa bir sürede ulaşmak mümkündür. Rakip firmaların fiyat politikası, tahmini ürün satış sayısı, bölgesel satış oranları gibi verilerine ulaşmak e-ticaret şirketleri için oldukça avantaj yaratmaktadır. Çünkü potansiyel müşteriler en uygun fiyatı aradığında ürünün fiyatında değişiklik yaparak satış yapma ihtimalini de arttırmak mümkün hale gelmektedir. Müşterilerin bir şirket veya marka hakkında ne düşündüğünü, marka imajını nasıl koruyabileceğini ve müşteri hizmetleri çalışmalarının nasıl iyileştirilebileceğini öğrenmek mümkün hale gelmektedir. Özellikle sipariş yerine getirme süreçlerinde Big Data'nın kullanılmasıyla birlikte müşteri geri bildirimlerini analiz ederek çözüm odaklı müşteri hizmetleri sunmak için oldukça önemlidir. Big Data sayesinde online işletmelerin en çok ilgi duyulan ürünü takip etmesi ve analiz etmesi mümkün hale gelmektedir. Sonraki aşamada işletmeler ilgi duyulan ürünlerden daha fazla tedarik edebilir ve ilgilenilmeyen ürünler için de farklı stratejiler belirleyebilirler. Bu sayede iyi bir depo ve tedarik zinciri yönetimi bütçe yönetimi bağlamında da avantaj sağlamaktadır. Bir diğer avantajı da reklam yönetimi konusunda yaratmaktadır. E-ticaret alanındaki hızlı gelişmeler ve teknolojik ilerlemeler şirketlerin reklam bütçesi yönetiminde değişikliklere neden olmuştur. Çevrimiçi işletmeler Big Data'yı kullanarak hedef kitleyi kolaylıkla belirleyebilirler ve hedef kitleye uygun içerikli reklamlar da yapabilirler. Bu sayede yüksek geri dönüşler de elde etmeleri mümkündür. Son olarak kişiselleştirilmiş alışveriş deneyimi sağlamak Big Data'nın en büyük avantajlarından birisini oluşturmaktadır. Big Data'nın yapılandırılmasıyla birlikte internet kullanıcılarının bilgilerinin toplanması ve kişiye özel olarak alışveriş deneyimi sağlanması da mümkün hale gelmiştir. Kişiselleştirilmiş alışveriş deneyimi sayesinde hedef kitlenin satın alma olasılığını da arttırmış olunur. Kullanıcıların bilgilerini analiz ederek bu bilgiler ışığında özel ürün önerilerinde bulunmak kişiselleştirilmiş alışveriş deneyimine bir örnektir. Big Data analizi e-ticaret işletmelerine satış stratejilerini yeniden şekillendirme ve gelir arttırma hızını da en üst düzeye çıkartma fırsatı tanımaktadır. Dijital veri dünyasında müşterilerin sosyal medya etkinliklerini, coğrafi konum hizmetleri, web tarayıcı geçmişlerini ve terk edilmiş online alışveriş sepetleri gibi birçok veriye ulaşmak mümkündür. E-ticaret sektöründe verilerin hacmi arttıkça Big Data'nın önemi de artmaktadır. Tüketicilerin değişen istekleri doğrultusunda işletmelerin ürünlerini güncellemeleri ve özelleştirmeleri gerekmektedir. Big Data sayesinde işletmeler müşterilerin ihtiyacı olan ürünleri tespit ederek pazarlama stratejilerini de müşteri odaklı şekillendirebilmektedir. Örneğin Amazon, e-ticaret dünyasında müşteri odaklı veri kullanımını başarılı bir şekilde yöneten bir markadır ve şu an dünyada oldukça başarılı şirketler arasında yer almaktadır. Günümüzde birçok şirket Big Data'ya yönelerek daha iyi müşteri deneyimleri ve daha büyük karlar elde etmektedir. İşletmelerinize etkili Big Data stratejileri uygulayabilmeniz için Akıllı Ticaret ekibi olarak yanınızdayız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. E-ticaretle ilgili daha fazla bilgilendirici içerik için sosyal medya sayfalarımıza veya web sitemize göz atabilirsiniz. Takipte kalın.